Merhaba, bugün insanlığın yüzyıllardır peşinde koştuğu büyük bir sırrı keşfedeceğiz. Ruhsal uyanış ve bilinç seviyesini yükseltme teknikleri. Bu video, ruhsal yolculuğuna başlamak isteyenler için bir rehber olacak. Gizli öğretilerin ışığında içsel potansiyelinizi nasıl açığa çıkaracağınızı adım adım anlatacağım. Hazırsanız bu mistik yolculuğa birlikte çıkalım. Birinci spiritüel uyanış nedir? sıfır bir sıfır, sıfır iki otuz sekiz. Spiritüel uyanış, dünyayı algılayış biçimimizin kökten değiştiği bir bilinç genişlemesi sürecidir. Çoğu kişi bunu gerçek benliği bulma olarak tanımlar. Bu süreçte sadece fiziksel bedeninizden ibaret olmadığınızı fark edersiniz. Evrensel bir enerji akışıyla bağlantılı olduğunuzu hissetmeye başlarsınız. Peki bu uyanış nasıl başlar? Bir kriz veya hayatınızda derin bir kırılma noktası yaşayarak meditasyon, nefes çalışmaları veya enerji pratikleriyle ya da anlamını çözemediğiniz tekrarlayan rüyalar ve semboller aracılığıyla. Bu deneyimler ruhsal uyanışın kapısını aralar. iki. Çakralar ve enerji merkezlerini aktive etme. sıfır iki otuz sıfır beş sıfır. Eski Doğu öğretilerine göre bedenimizde yedi ana enerji merkezi, yani çakra bulunur. Bu çakralar dengede olduğunda hem fiziksel hem de ruhsal olarak daha uyumlu hissederiz. En önemli çakralardan bazıları kök çakra, Muladhara, güven duygunuzu sağlar. Dengelemek için doğada vakit geçirin. Kalp çakrası, Anahata, sevgi ve şefkat kaynağıdır. Şükran pratiği yaparak güçlendirebilirsiniz. Taç çakra, Sahasrara, evrensel bilinçle bağlantı kurar. Meditasyon ve sessizlik çalışmaları bu çakrayı açar. Çakraları dengelemek için her gün beş dakikalık bir çakra meditasyonu yapmak enerji akışınızı güçlendirebilir. Üçüncü astral seyahat ve lucid rüya teknikleri sıfır beş sıfır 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 yedi sıfır sıfır. Ruhsal uyanışın ileri aşamalarından biri de astral seyahat ve lucid rüya deneyimleridir. Astral seyahat nedir? Bilinçli olarak fiziksel bedeninizden ayrılarak başka boyutlara yolculuk etmektir. Başlamak için yatmadan önce nefesinizi yavaşlatın ve bedenimden çıkıyorum gibi bir niyet belirleyin. Lucid rüya nedir? Rüya gördüğünüzün farkında olduğunuz bir durumdur. Bunun için birinci gün içinde şu anda rüyada mıyım diye kendinize sorun. İkinci rüya günlüğü tutun, rüyalarınızı kaydedin. Bu teknikler bilinçaltınızla derin bağlar kurmanızı sağlar. Dördüncü spiritüel uyanışın işaretleri saat yedi sıfır sıfır sekiz otuz. Peki, spiritüel bir